Öldü diye türküsünü de unutalım mı?
Unutmayalım lan. Ne karıyı ne türküsünü unutmayalım.
Mesela.
Mesela alın gibi mesela iki gözüm gibi mesela kırık sazım gibi mesela mesela
Yalın yazım mesela.
Ay ne kadar kötü söylüyor.
bir sevda türküsüdür mesela aşkımın öyküsüdür mesela
Başımızı ağrıttınız ya. Yeter, bir susun.
yeryüzü gökyüzüdür.
Mesela.
Sabit yaşlı kaç yok abi.
Kara! Unutmayacağız lan türkünü. Sen de söyle orada. Cennet senin sesinle inlesin Kara. Mesela. Alın yazım gibi mesela.
Kalk hadi, kalk kalk kalk. Kalk.
Abiler bırakın beni abiler ne olur.
Ezdirmişsin milleti. Hadi.
Ne olur abi.
Gel bakayım buraya, gel.
Sabit Gülayşe'yi de al kaç çabuk abi hadi koş.
Gel gel.
Mercan yürü.
Burada ne yapıyorsun? He? Yürü hadi. Yürü diyorum.
Zıpkını bırakın.
Abiler Allah rızası için bırakın. Bak vallahi bir daha onu buralarda göremeyeceksiniz. Lütfen abi bırakın gidelim.
Siz de dileniyorsunuz değil mi? Sizi de götürüyorum. Alın şunları da alın. Bunları.
Ya bırak.
Tutun.
Gel ya bırak gideceğiz.
Ya bırak ya bırak ya.
Demek siz de dileniyorsunuz he?
Ya bırak kolumu.
Ya Allah Allah ya. Çocukları dilendiren kötü adamlar ortalıkta dolaşsın. Siz gelin biz zavallı çocukları tutuklayın.
Zorluk çıkartma.
Bırak.
Ey vatandaş duyun sesimizi. El kadar bebeleri tutukluyorlar. Gerçi bu el kadar değil, bu kazık kadar olmuş ama.
Allah'ım ya.
Kes çematayı. Ne tutuklaması? Aileniz varsa teslim edeceğiz. Onlara ceza keseceğiz. Aileniz yoksa da yetimhaneye teslim edeceğiz. Hadi bakayım.
Ha, ya şunu baştan desenize ya. Niye boşuna action yaratıyorsunuz abi ya? Var tabii bizim ailemiz, olmaz mı?
Tabii tabii vardır. Gidince anlarız. Yürü.
Bırak.
Buradan.
Ne halt yiyeceğiz lan şimdi?
Ne bileyim ben.
Ne demek ne bileyim. Ailemiz var diyen senden salak şey.
Ya gelmeyin üstüme, yolda kaçarız diye düşündüm. Aha! Nenem çıktı.
Neyin çıktı neyin çıktı?
Ya nasıl bilmezsiniz, o kadar ekmeğini yediniz.
Ha? Gel lan buraya.
Aa ninem. Dolaşmaya mı çıktın sen? İyi yaptın, iyi yaptın. Mis gibi hava.
Gel biz seni şöyle bir gezdirelim ninem.
Gel gel hadi gezelim.
Hadi gel.
Siz de kimsiniz?
Yaşlılık işte. Atlı teyyare oldu nenemin. Yahu nine ben torunun Zafer. Bunlar da benim arkadaşlarım.
Ha bak torunun.
Benim Zafer dayı torunum yok. Hem bunlar da kim?
İlahi Fatma ninem ya.
Fatma kim?
Oy hayda. Adını da unuttu. Zabıt abiler. Benim ninem biraz bunaktır bunak.
Sensin bunak lan.
Hiçbir bunak bunadığını kabul etmez. Bilimsel bir gerçek bu ya. Aha da Fatma ninem bunun örneği.
Benim adım Fatma değil. Benim adım Şüküfe.
Fatma.
Şüküfe.
Fatma.
Şüküfe.
Alın bakın kafadan sıyrık.
Sensin kafadan sıyrık.
Tamam kız şu kufe. Fatma.
Çekilin lan siz şöyle. Çekil. Teyzem, sen bu çocukları tanıyor musun?
Tanımadığımı söyledim ya evladım.
Bunak o bunak, bunak.
Oğlun gelinin falan var mı teyze? Kimle yaşıyorsun sen?
Kızımla.
Heh, babam iştedir ama annem kesin evdedir. Gidin sorun, hadi gidin sorun ya.
He öyledir. Sen bir kere benim kızımın çocuğu bile değilsin. Yalan söyleyip oturma. Zemane çocukları.
Al buyur. Dün de anama sen benim kızım değilsin diyordu. Anacığım ne çekiyor bir bilseniz. Hoş. Nenemin bu hallerine içim yanıyor be. Hatırlıyor musun lan ne akıllı kadındı.
Çok çok.
Gel teyzem sen. Gel.
Üç.
Gel lan buraya.
Köksüzler koşun. Mercan hızlı. Koş çabuk.